Herkese selam. Bugünkü konumuz Krankenversicherunglar. Yani hastalık sigortası. Almanya'da yaşıyorsanız mutlaka yaptırmanız gereken bir sigorta türüdür. Temel olarak ikiye ayrılır. Gesetzliche Versicherung dediğimiz kanuni zorunluluktan doğan bir sigorta ya da Privatversicherung dediğimiz e, siz e, kamu personeliyseniz ve belirli bir ücretin üzerinde kazanıyorsanız ya da Selbstständigeyseniz, evet, bu Privatversicherung'a geçebilirsiniz. E, diyelim Angestelltesiniz ve altmış altı bin altı yüz euronun altında yıllık kazancınız var brütto olarak. İsteseniz de Privatversicherung'a geçemezsiniz. Gesetzliche Versicherung'da kalırsınız. Evet, Gesetzliche Versicherung'la devam edelim. Çünkü Almanya'da önemli bir oran bu Versicherung kapsamı içerisinde değerlendirilir. Ee, bizim hastaneye gittiğimizde ya da aile doktoruna gittiğimizde ücretsiz bir şekilde muayene olabilmemiz için bu sigortanın e, bizim tarafımızdan e, yapılması ve aylık düzenli bir şekilde Beitragların ödenmesi gerekir. Evet, e, şöyle küçük bir internet araştırması yaptığınızda piyasada birçok Krankenversicherung sigortası yapan şirketi bulabilirsiniz. Bu işte en popülerleri A O K'dan tutun K K H'ya, T K'ya ya da Pronova'ya ya da işte Knappschaft'a, D A K gibi bir sürü e, sigorta şirketlerini e, bulabilirsiniz. Peki neden bu kadar çok sigorta şirketi var? Daha doğrusu biz hangisini seçmeliyiz? Evet, şimdi burada e, üç tane aslında kritik nokta var. Birincisi, bütün Krankenkasselerdeki e, temel yüzdelik aslında aynıdır, sabittir. Krankenversicherungsbeitrag yüzde on dört virgül altı üzerinden değerlendirilir ve bu brütto maaşınızdan kesilir. Eğer Angestellte'yseniz. Angestellte bir kişi e, örneğinden devam edersek, yani bir yerde sabit çalışan bir kişi üzerinden devam edecek olursak, yüzde on dört virgül altısı Krankenversicherung'a Beitrag olarak kesilir. Peki bu yüzde on dört virgül altı nasıl e, tamamen Angestellte yani çalışan üzerinden mi kesilir? Hayır. Bu ikiye bölünür. Yarısını, e, yedi virgül üçünü yani e, Arbeitgeber dediğimiz işveren ödür, öder. Yarısını da yedi virgül üçü de e, Arbeitnehmer dediğimiz iş alan yani işçi bu parayı öder. Nasıl öder? Yerinde vergilendirme gibi düşünebilirsiniz. Yani brütto maaşınızdan anlık bir şekilde kesilir. Sizin cebinize bu para, yani maaşınıza netto olarak yatmadan ilgili Krankenkassenize çalıştığınız kurum tarafından ödemesi yapılır. Peki bu kadar sabitse neden birden fazla Krankenversicherung var ve onlar daha farklı fiyatlar bize önümüze koyabiliyorlar. Çünkü iş bununla bitmiyor. Burada iki tane daha e, önemli ayrıntı var. Birincisi, ikincisi bunlardan Pflegeversicherung dediğimiz bakım sigortası. Evet, bu da değişmiyor aslında. Bu da üç virgül dört yüzde. Yani kazancınızın üç virgül dördü, yüzde üç virgül dördü Pflegeversicherung kapsamında Krankenkassenize ödeniyor. Şimdi buraya kadar okey. Ama bir de Zusatzbeitrag dediğimiz her bir sigorta şirketinin kesmiş olduğu ek ücret oranları var. Bu işte sizin daha iyi hizmet alabilmeniz argümanı altında size aylık belirli bir yüzdeler eşliğinde sunulan bir e, hizmet bedeli diyebiliriz. Ve bu burada aslında bütün sigorta şirketlerinin Beitragları değişiyor. Yani bu ne demek? Bir işte K K H örnek veriyorum, sigorta şirketi e, Zusatzbeitrag'ı yüzde iki virgül iki alırken işte Pronova B K K diyelim yüzde bir nokta altı alıyor. Bu yine brütto maaşınızdan e, kesinti ile hesaplanıyor. Peki ne değişiyor? İşte basit bir hesapla üç bin euro üzerinden bir çalışanı hesap alalım. E, yani ne olacak ki deyip istediği önüne gelen herhangi bir e, sigorta şirketiyle anlaştı ve sağlık sigortasını yaptırdı. yüzde on dört virgül altı sabit değişmedi. yüzde üç nokta altı Pflegeversicherung'u değişmedi. Ama burada değişkenlik arz eden e, Zusatzbeitrag'ı yüzde iki nokta ikiden yaptırdı. E şimdi üç bin euro brütto alan bir kişi için yüzde iki nokta iki ayda yaklaşık altmış altı euroya tekabül eder. Bu da bir yılla yani on iki ayla çarptığımız zaman yedi yüz doksan iki euro sadece Zusatzbeitrag'a ödemiş demektir bu kişi. Peki böyle biraz daha ayrıntılı inceleseydi diğer sigorta şirketlerini ve Zusatzbeitrag'ı yüzde bir nokta altı olan bir şirketi bulsaydı, onunla sözleşme imzalasaydı, bu sefer de maaşının yine üç bin euro üzerinden gidelim. üç bin euro brütto olan bir kişinin yüzde bir nokta altı maaşı ayda kırk sekiz euroya tekabül edecek. Yıllık bunun toplamı da beş yüz yetmiş altı euro olacaktı. Şimdi sadece Zusatzbeitrag'larda ikisi arasındaki fark yılda iki yüz on altı euro ediyor. Yani siz basit bir aynı işlemi alıyorsunuz bu arada. Yani Zusatzbeitrag'ı iki nokta iki ödediğinizle Zusatzbeitrag'a bir nokta altı ödediğiniz sigorta şirketleri arasında hizmet yöntemi açısından hiçbir farklılık, temelde hiçbir farklılık arz etmiyor. Evet, e, peki iki yüz on altı euro yıllık e, düşünüldüğü zaman az bir para mı? Bence hiç az bir para değil. Çünkü e, genellikle insanlar e, Krankenkasselerini değiştirmezler ve bu böyle devam eder. Diyelim ki on yıl sonra sadece iki bin yüz altmış euro hiçbir şey yapmadan e, böyle kazancınızdan Krankenkasseye hava parası olarak tabiri caizse vermiş olduğunuz anlamına geliyor. Dolayısıyla Krankenkasse seçilirken Üç konuya çok iyi bakmanız gerekiyor. Bunların krank, e, verdiği hizmetler ve bunun yanı sıra e, oranlar ne aşamada? Evet, Zusatzbeitraglar çok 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 önemli. Bu e, durum bu durumu göz ardı etmemenizi naçizane tavsiye ederim. Peki Selbstständigeyseniz ne yapabilirsiniz? Selbstständigeler de e, hiçbir çalışan olmasa bile bir işveren e, statüsünde oldukları için, evet, bu sefer yüzde on dört virgül altının tamamını kendisi öderler. Bu da e, yıllık Einkommensteuerbescheidlarıyla ya da altı aylık dönemlerdeki Betriebswirtschaftliche Auswertung yani B W A evraklarıyla Krankenkasseler ile görüşürler ve bunlar Vorauszahlung bir e, ödeme başlatabilirler ya da e, tahmini dediğimiz bir e, ödeme takvimi oluştururlar ve bu B W A'larla ya da Einkommensteuerbescheid'larla yani e, yılın e, tamamını e, ne kadar bir gelir ile kapattığıyla e, ilgili kararın Finanzamt'tan kendilerine gelmesiyle Krankenkasse ile bu bilgiyi paylaşırlar ve Krankenkasse de kalkülasyon yoluna gider. Bir yıl boyunca sizden hangi gelir düzeyini tahmin ederek sizden bir Beitrag e, ödemesi almış e, ve gerçekte e, kazandığınız gelire bakarak aradaki farkı fazla aldıysa size geri ödeme yapar, eksik aldıysa size bir Nachzahlung ücreti çıkartır. Evet, çok önemlidir bu konu Krankenkasseler. Yani Check yirmi dörtten ya da başka şirketlerden, Vergleich portallardan e, bu sisteme baktığınız zaman aslında en temel olarak bakmanız gereken ilk şey Zusatzbeitraglar. Kim ne kadar alıyor? Bu çok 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 önemli bir konu. Peki e, Gesetzliche Versicherung'la Privatversicherung arasındaki temel farklardan e, diğerleri için neler söylenebilir? E, Gesetzliche'nin en önemli avantajlarından bir tanesi, evet, Familienversicherung kapsamına diğer aile bireylerini alabilmeniz mümkündür. Yani diyelim ki siz üç bin euro brütto maaşla bir yerde çalışıyorsunuz. Eşiniz ve on yaşında bir çocuğunuz var diyelim ve eşiniz çalışmıyor. Çocuğunuz da haliyle okula gidiyor. Bu ikisini ayrı ayrı sigortalatma gereği duymayacaksınız. Çünkü Familienversicherung kapsamında sizin ödediğiniz Beitrag bu iki kişiyi de, iki aile ferdini de kapsamış olacak. Bu çok büyük bir avantajdır ama Privatversicherung'da bu e, avantajdan yararlanmanız biraz zor. Çünkü e, hepsini ayrı ayrı sigortalamanız gerekebilir. Evet, peki öğrenciler için bu durum nasıl olacak? Aile yanındaysa üniversite öğrencisi yirmi beş yaşına kadar annesi ve babasının e, sigortası kapsamında, evet, Gesetzliche Versicherung, Familienversicherung kapsamında yararlanmaya devam eder. Ek bir Beitrag ödemenize gerek kalmaz. Ama Almanya'da e, sayıları yüz binin üzerinde yurt dışından gelmiş yabancı öğrenci statüsünde okuyan üniversite öğrencileri var. Onların ise durumu biraz farklıdır. Onlar e, bazıları A B Üyesi devletlerden gelen e, öğrenciler var ya da işte Almanya ile bir takım e, sigorta karşılıklı anlaşması olan ülkelerden gelen kişiler var. Onların belirli bir döneme kadar kendi sigorta şirketleri kapsamında, yani asıl e, yaşadıkları, yani üniversite hayatının öncesinde yaşadıkları ülkedeki sigortaları eğer ödenmeye devam ediyorsa o ödenmeye devam eden sigortayla burada yaşamaları mümkün üniversite eğitimi boyunca. Ama bir takım üçüncü taraf ülkelerden gelen ülkeler, yani bu anlaşma kapsamında olmayan ülkelerden geliniyorsa, evet, gelir gelmez burada üniversiteye başladıkları andan itibaren bir gesetzliche Versicherung yaptırmak zorundalar. Peki onlar da yüzde on dört virgül yedi kaps-, yüzde on dört virgül altı kapsamında mı değerlendiriyorlar? Hayır, onların biraz daha e, Beitragların ödenmesi biraz daha light. E, şu an e, ortalama konuşacak olursak yine Krankenversicherung'dan Krankenversicherung'a değişen bir şey bu. Çünkü yine Zusatzbeitraglar değişkenlik gösteriyor. Ortalama şu an e, Pflegeversicherung'la beraber yüz otuz euro civarı iki bin yirmi dört yılı sonlarını baz alırsak e, değişme, değişkenlik göstermektedir. Buna Zusatzbeitrag'ı da eklersek işte yüz otuz euro ve yüz kırk euro arası bir değişen ücretlerde evet aylık bir ödeme söz konusu olabiliyor. iki bin yirmi beş yılında çoğu şirket, Krankenversicherung şirketi Ocak ayı itibariyle Zusatzbeitraglara ne yazık ki zam yapacaklarını açıkladılar. Evet, e, bu da şu demek oluyor. Her ne kadar maaşınıza zam alsanız da, Angestellte'ler için konuşuyorum. E, yani bu e, siz fark etmeden, farkına olmadan maaşınızdan üç euro, beş euro, on euro neyse aylık biraz daha netto elinize geçeceği anlamını taşıyor. Onun için böyle zamlar açıklandığında bunlar genellikle yıllık hesap, yıllık açıklanıyor. Özellikle iki bin yirmi dört yılı Ağustos ayında bu yapılmıştı. Birçok Krankenversicherung Zusatzbeitrag'a zam yapmıştı. Şimdi iki bin yirmi beşin Ocak ayında bir grup yapacak. Dolayısıyla bu tür dönemlerde böyle ayrıntılı hesaplamaları yapıp sigorta şirketinizi değiştirebilirsiniz. Ve sigorta şirketinizi değiştirdikten sonra bunu muhasebecinize mutlaka bildirmeyi unutmayın. Ve çeşitli kurumlardan sigorta şirketi kapsamında bir, bir takım hizmetler satın alıyorsanız bunları da o şirketlere bildirmeyi unutmayın. Örneğin ailenizde sürekli bakıma muhtaç insanlar varsa ve bunların e, sigorta kapsamında düzenli onay ile aldıkları ilaçlar varsa bunları da yine o onay e, sekteye uğramaması adına sigorta şirketinizin değişikliğini ilgili şirkete bildirmeniz önemli bir kolaylık size sağlayacaktır. Evet, Selbstständige'lere gelince de Selbstständige'ler zaten e, Privatversicherung'a da istedikleri takdirde geçebilirler. Ama onlar e, oranlarda hem işveren hem de iş alan kişi kendisi gibi değerlendirildiği için gerek tüzel kişiliklerde gerek de e, şahıs şirketlerinde kişi kendisiyle alakalı e, bir e, sigorta şirket, e, sigorta Krankenversicherung yaptığında iki oranı da kendisi ödemek zorunda. Evet, Krankenversicherung'lar gerçekten önemli bir konu ve sizin için burada bir e, daha kolay yaşayabilmeniz adına, bir takım hizmetlerini, sağlık hizmetleri daha e, iyi alabilmeniz adına e, hayat konforunuzu etkileyen konuların başında geliyor. Evet, bu hafta bunu konuştuk. Önümüzdeki günlerde yeni bir konuyla buluşmak üzere. Hoşça kalın.